Ya acele etmeseydin Beşir abi, sabah daha çok vardı.
Şükür geldik eve.
Ulan hani araba kullanmayı biliyordun sen?
Abi ben araba kullanmayı biliyorum demedim ki. Ehliyetim var dedim sadece.
Yavrum sana o ehliyet verenle benim bir konuşmam lazım muhakkak.
Alacağın olsun abi. Sizi neticede eve kadar getirmişim yani.
Ama içimize fenalık getirdin neticede.
Tam olarak üç saat on beş dakika sürdü ya.
Sen sus ibiş, her şeye karışma. Bir papuç değil, yürü yürü. Duydun mu geri zekalı? Üç kilometreyi üç buçuk saatte geldin.
Ay hadi yengem, Allah'a emanet olun. Olağanüstü bir durum olursa ben gene gelirim.
Ne?
Gelirim. Zıt Erenköy.
Yani ne oldu kız senin sesine?
Ne diyorsun sesi abi? Ben kız meslek mezunuyum ya.
Ne diyor lan bu?
Biraz tırsıyor da anlayabilene aşk olsun.
Ne oldu diyorum sesine?
Kimin arabasına taş kondu?
Ya yürü git, canımı sıkma benim. Zaten canım sıkkın. Hadi git git.
Hadi, hadi, hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Oğlum sen nasıl bir malaksın ya?
Çok korkuyorum ben.
O bencim. Bak lütfen oraya sokma bizi, lütfen kardeşim.
Ne yapayım kardeşim? Emir büyük yerden geldi. Merak etmeyin. İlk fırsatta babamla konuşacağım. Sizi çıkaracağım içeriden. Hadi hadi kümes kümes içeri.
Şuna bak ya. Gardiyan kesildi başımıza.
Merci, merci.
Resmen zevk alıyor. Sadist misin nesin ya?
Merci beaucoup, merci. Hadi hadi.
O ben. Bak orada fareler vardır. Lütfen kardeşim, ne olursun.
Ne yapabilirim? Çok pis yakalanmışsınız. Ben babama yalan söylemem. Hadi hadi içeri.
Ya o biş ya.
Hadi.
Adisin sen kızım.
Bir saat ver ama iki dakikanız geçti bile. Hadi görüşürüz.
Ay enişte bir şey soracağım da gülmeden sonra. <laughs> Sen gerçekten havuza şapre. Şapre, şapre. Şapre.
Ne yapacaktım? Kayıkla mı gidecektim?
Aslancığım ne dinleteceksin bize?
Sabırlı olun, birazdan göstereceğim ne olduğunu.
Hadi hadi ne göstereceksen göster hadi.
Valide Hanım, sizin de işiniz çok zor vallahi.
Kaynana arkana yaslan.
Hadi gene iyisiniz. Babam sizi çağırıyor. Gene laf çıktı.
Ama çok korkuyorum ben.
Niye? O ben babamın önceden bir metalci olduğunu biliyor muydum?
Klabır olsa daha mı iyiydi? Hadi gelin, babam sizi çağırıyor. Müzik dinleyeceğiz.
Bir dakika ya, ne müziği?
Korkmayın, heavy metal değil. Daha süper bir şey.
Yürü, yürü kurtulalım şuradan, yürü.
Gel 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 gel. Monopol tamamlandı. Hadi bakalım, konserimize bayağı ilgi var. Kızım, tak bakayım şunu teybe.
Aman bu muydu göstereceğim?
Ben bunun için yıllarca bekledim, kusura bakmayın yani.
Yıllardır haberin var mıydı yani?
Vardı bir tanem ama saklıyorduk. Daha doğrusu saklanıyordu, ben buldum.
Ya babacığım bu mevzuyu uzatmasak artık.
Mevzudan ne haberim var? Kızım bas bakayım pilav düğmesine.
Player olur tatlım.
Kapat! Kapat onu! Ne oldu? Niye şaşırdınız? Aç kızım aç. Bütün mahalleli biraz serenat duysun hadi.
Ver onu bana.
Niye? Gaspçı mısın sen?
Gel buraya. Ver onlara.
Annem miydi bu ses? Galiba.
Nasıl bir ses be?
Bana benzemiş.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.